Merhaba arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Yine Happy Wheels videosu çekiyorum. Zaten başka video çekecek şeyim yok. Çünkü Fraps'ı açınca FPS yetmiyor. Benim bilgisayarım o kadar iyi olmadığı için başka bir oyunun videosunu çekemiyorum genellikle. Ki çok çekmek isterdim. Onun dışında böyle masaüstü programlarından böyle video çekiyoruz artık. Ne yapalım? Bunu da şükür. Şurada 2000 kişi oynamış. İyi oylama almış. Hadi bakalım. Oo bak süper be. Bir dakika. Hadi be. Oo. <laughs> Süper lan. Vah. Amına koyayım. <laughs> Ya abi ne psikopatlar var. Nasıl map yapıyorlar ya. Bir de şuna vuralım. Da kıçıma girecek bu katana. Allah. Oo! Action. Allah. Ne oluyor? Nasıl geçeceğim? Ha, tutacağım. Lan fail. Şunu merak ettim ya. Nasıl? Ya oğlum. Bu ne ya? Dur yapacağız. Hadi bakayım. Çok ya neyse. Yukarıdan bir şeyler fırlatacak. Neyse. Hadi. Geliyor. Ya inanamıyorum. Hadi. Hadi ol. Ay çocuk gitti. <laughs> Fırlat anasını satayım. Düşmedi lan. Şimdi. Ah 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 gitti. Kaldırmıyor lan. Çok ağır geldi herife. Ah! Herif kasıyor ki herif. Ya nasıl atacağım arkaya ya? Ya delireceğim arkadaş. Şu basit şeyi bile yapamıyorum. Kazmalık abidesi. Oley! Woo! Ya of. Bir yerim kırılması zaten. Tuttum. Tuttum. Woo! Woo! Ya tamam anladık. Güzel. Çok güzel. Gönülden 10 verdim. Evet. Kaç? Yine 2 dakikayı doldurduk yine. Bu ne? Ne oluyor lan? Bu ne lan?
Call of Duty 4 değil mi bu? Bakayım. Bu gaz Call of Duty 4'ün karakteri. Bu ne lan? Yok, Call of Duty 4'le alakası yok. Biz bir savaşta mıyız? Anlamadım ki. Hikayeyi anlayamadım. Çıkamam ki. Nasıl çıkacağız? Hadi bakayım. Oh, yardır. Woo. Allah. Oh, savaş alanına girdik. Hayır. Oh, bakalım nereye düşeceğiz. Allah'ım ya Rabbim ya. Süper haritalar ya. Böyle yapmak isterim. Aslında benim de haritalarım var. Bakalım mı? Yok, boş ver. Çok iğrenç haritalar görmeyin. 2 tane vardı ya da 3 tane. Bir dakika ya, çocuğu. Şimdi böyle bu tür genelde çoğu maplarda böyle aşağıda bir boşluk oluyor. Genelde tuzaklar olduğu için insanlar ölüyor ama ben şimdi bir süper zekamı kullanarak çocuğu aşağı atacağım. Git. Evet, görmüş olduğunuz gibi yine bir tuzak ama ölmedik. Çocuğu kaybettik, olabilir. Ne diyor? Bebeği bana mı ver? Ne oluyor lan orada? Oha. Tecavüz mü ediyor lan adam? Ne hemen? Bana ne? O da garip olaylar oluyor. Aa! Dur. Bu ne sıkıcı map. Oha! Oha, kadın tecavüz ediyor adama. Nasıl harita lan? Yanlışlık var. Dur. Abi kadın tecavüz ediyor ya. İğrenç. Nasıl bacağını kırdı ya? Ya. Heh, bayılıyorum buna ya. Bakayım. Şu gülle fırlatıyorum. Ya adamın daha elleri çıkmıyor ya. Şaka mı bu? Şaka mı? Heh. 25. Hadi be. Uuu. Aa, süper gitti lan. İstesem atamam ha. Tamam. Ay yapma be. 50.000. Kafa atacaktım lan topa.
Sabri. 500. 25. Neyse bir yapmadık, o iyi bari. <laughs> Az daha yapıyorduk. Aa, arkaya bak, arkada bir yer daha var. Bakalım orası ne oluyor. Yapamadım. Yapamadım yine. Yaparım ya. Oha. Tut ya. Kaç olur toplam puanımız? 150, 150, 700, 650. O kaç? 650 ne oluyor? 1650. Devamını matematiğim yetmiyor. Güzel. Yine yaptık. Milyonları ulaştık. Hadi bakayım. Oo, aksiyon. Woo! Ay, iğrenç ya. Of. Woohoo! Dur lan, yapar mıyım? Çocuğu yolla. Oo, yaşıyor. Ananızın. Dur vurma lan. Vurmayın. Namussuzlar. Bu ne lan? Aa! <laughs> Kafa gitti. Oğlum herifler manyak manyak haritalar yapıyor ya. Oğlum hiç güzel bir harita yok. Nasıl bir şey ya? Don't move. Ha bak bunlar güzel. Tahmin ettiğimse güzel bir şey olacak. Evet, tahmin ettiğim gibi. Hop. Dolduruldu. Ateş. Woo, epic. Woo. Süper. Oo, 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 oo. Süper lan. Bitir artık lan. Heh. Oley. Süper ya. Bak işte 40 kaçıncı dakika? 8. dakika. Slow. Oo, bir dakika. Bu tahmin ettiğim olursa aksiyon feci olacak. Oo. <laughs> Bir daha yapalım. <laughs> İğrencim. Aa, yaşıyorum. Oo, yaşıyorum. Yaşıyorum. Dur. Şimdi Matrix yapalım şöyle. Kafamızın üstünden geçsin. Kafama girdi. Kafamın üstünden geçecekti. Oğlum bu adam gibi hareket etmiyor ki. <laughs> Ah. Dur. Headshot. Tam epik ya. Bayılırım. Böyle bir harita da yapabilirim aslında. Harita yapma işini azıcık kavralım. O zaman son bir harita alayım ben. Sizi fazla sıkmayayım. Yine aynı harita mı? İnanamıyorum ya. Yine aynı harita ya.
Dur, öbür sayfaya geçelim. Oğlum geçsene öbür sayfaya. Niye geçmiyor ya? Neyse son bir harita alayım. Şu olsun. Of. Bakalım. Hadi, hadi yardır teyze. Oo! Hadi bakayım. Hadi. Gidiyoruz. Oo, oo. Bu kadar mı? Üf, güzel bir haritayla bitirmek isterim, olmadı. Kendinize iyi bakın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.